Çocuklukta aldığım kilolarla baş edemeyince dedim ki ben bunun da okulunu okuyayım. Çünkü ben aslında beauty algısına karşıyım. Kendi güzellik terimimi yarattım. İlk ekranlara çıkıp detoks nedir, nasıl yapılır falan bundan da bahseden kişiyim diyebiliriz. Çocukluğumda böyle her şeyin arkasını okurdum. Tüm kozmetik markalarında annem odada yokken girerdim. Artık hayat dedi ki bana Dilşat kendi hayallerini gerçekleştir. Kendi hayalindeki ürünleri yap. Gerçekten bunu sanatla da harmanladım. Aynı zamanda bir ressamım da. Cildinizi bozmayın. Temiz içerikler kullandığınızda bir cilt problemi yaşamıyorsunuz. Tüketicinin, kadınların ne istediğini çok iyi biliyorum. Ve Türkiye'de bu işi en iyi yapan kadın budur. Ve aynı zamanda da helal bir marka. Ve kendisine Londra'da 27 bin dinara özel bir cilt bakım kremi yaptırıyormuş. Her gördüğünüze inanmayın. İyi bir kalp en güzel kıyafettir. İyi bir gülüş en güzel aksesuardır.
Akademik bakış, akademisyenler, sektör profesyonelleri ve uzmanlar programda gençlerle buluşuyor. Eğitim dünyası, bilim dünyası ve daha fazlası akademik bakışla gençliği uzman ve profesyonellerle buluşturan program Akademik Bakış devam ediyor.
Yepyeni bir akademik bakış programında daha Michael Kuyucu'yla birliktesiniz ve bugün bir kadın girişimciyi konuşacağız. Onun çok özel projeleri, hem özel girişimlere imza atmış hem de çok köklü bir eğitim almış bir kadın girişimci. Dilşat Erdil ile birlikte biraz kozmetik ve onun ürettiği ürünleri konuşacağız. Ama öncesinde bir merhaba diyelim konumuza. Merhabalar Dilşat Erdil, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler Michael Bey. Siz nasılsınız?
Gayet iyiyiz, teşekkür ederiz. İlk önce müthiş bir eğitimi var dedim konuğumuzun. Biraz oradan başlayalım mı anlamaya ve tanımaya Dilşat Erdil'i?
Tabii ki de. TED'le başlıyor aslında. Lise TED Ankara Koleji'ndeydim. Ardından Koç İşletme Ekonomi ana dalım var. Üzerine Milano'da lüks marka yönetimi ve üzerine de çocuklukta aldığım kilolarla baş edemeyince dedim ki ben bunun da okulunu okuyayım. Amerika'da da Holistic Nutrition eğitimi aldım. Okumayı çok seviyorum. Öğrenmeyi çok seviyorum. En az 100 tane de sertifikam vardır. Böyle hipnoterapiler olsun, yaşam koçluğu veya aklınıza gelebilecek birçok şeyin sertifikasını almışımdır. Çünkü öğrenmeye çok açım.
Evet ve bunu da bize gösterdiniz ve bu öğrenmenin sonucunda zaten bir kadın girişimci olarak müthiş projelere imza attınız ve bu projelerin en büyüğü güçlü Deauty kadını Dilşat Erdil dedirtti size. Deauty kadını, Deauty nereden geliyor ilk önce? Ve nedir Deauty?
Şöyle beauty, çünkü ben aslında beauty algısına karşıyım.
Niye size Deauty kadını diyorlar?
Artık günümüzde beauty demek herkese aynı standart donanıma, aynı kalıba bakıyorsunuz, bir yere gidiyorsunuz. Resmen herkes Tüm herkes aynı doktordan çıkmış gibi. Ve bu aslında medyanın ve büyük kozmetik markaların aslında kadına yaptığı bir şiddettir. Biz hep birilerine benzemeye çalışıyorduk. Ben de bu kurbanlardan biriydim. Bunu fark ettiğimde dedim ki gerçek güzellik aslında kendini içten dışa bütünsel sevdiğinde ancak yakalanabilecek bir şey. Bu aurayla da alakalı bir şey. Kendi güzellik terimimi yarattım ve aslında koi balığı vardır, bilir misiniz bilmiyorum. Akıntıya karşı ters yüzen. Ben insanların aksine sürekli bunu da bunu da bunu da 100 tane ürün kullanmalısınız yerine az ve minimal günlük kullanılacak ürünler yaratıp bunlarla kendi güzelliğinize en sade, en doğal biçimde ulaşabileceğini savunduğum için kendi güzellik terimimi yarattım. Ona da Deauty dedim. Tabii ki de kendi Dilşat adımdan da bir nükte bıraktım oraya.
Evet, müthiş. Yani beauty, İngilizce'deki güzel, o B ile başlayan beauty, Dilşat'ın D'si ile başlayan duty oldu. Ve bu sizin oluşturduğunuz bir kavram ve oradan hareket ederekten büyük girişimcilik projeniz başladı. Biraz anlatır mısınız? Aslında kozmetik üretimi ve çok özel ürünlere imza atıyorsunuz ama ilk ilk nasıl başladı? Zorluklar oldu, kolaylıklar oldu, çok para var mıydı? Nasıl oldu? Bir oradan başlayalım mı şu hikayeyi dinlemeye, bu girişimcilik hikayenizi Dilşat Erdil.
Tabii ki. Şöyle aslında ilk girişim sene 2014. Yani 2014'te bir detoks markası kurdum ben. Ve burada daha Amerika'da aldığım eğitimler sonucunda buraya geldim. Hiç kimsenin detoks denilen şeyden haberi yoktu. İlk ekranlara çıkıp detoks nedir, nasıl yapılır falan bundan da bahseden kişiyim diyebiliriz. Ve sonrasında hep şunu hayal ediyordum bir de. Benim para kazandığım iş kesinlikle insanlara şifa dağıtmalıydı, iyileştirmeliydi, güzelleştirmeliydi. Böyle mutlu oluyorum çünkü böyle motive oluyorum. Ve sonrasında da ilk içeriden güzelleşmeyi, içeriden arınmayı, temizlenmeyi öğrettikten sonra yolculuk beni artık kozmetiğe, güzelliğe, bitkiler zaten uzmanlık alanlarım, aromaterapi, doğal kozmetik eğitimlerim var. Bunlar benim donanımlarım, hobilerim, en sevdiğim tutkularım, bitkiler ve içerikler. Çocukluğumda böyle her şeyin arkasını okurdum. Tüm kozmetik markalarında. Annem odada yokken girerdim. Bunu bununla birleştirmiş, bu ne demek? Hep araştırırdım. Ve sonrasında da yolculuk beni danışmanlık vermeye, artık markalar yaratarak danışmanlık vermeye, dünyadaki birçok fabrikaları gezip oradaki en iyi üreticiler, en iyi kimyagerler, dünya markalarıyla, dünya devleriyle çalışan firmalarla tanıştım. Ve sonrasında da tamamen kişiye özel markalar yaratmaya başladım. Danışmanlık vermeye, hem yönetim hem de kurulum danışmanlığı. Derken artık hayat dedi ki bana, Dilşat kendi hayallerini gerçekleştir. Kendi hayalindeki ürünleri yap. Onlar çok güzel başarılar yakaladı ve ben de artık kendi yolumu çizmek istedim ve Deauty'yi kurdum.
Evet, şimdi aslında öyle kolay değil. Çok güzel ve tak tak bitirdiniz ama hadi kurdunuz, şirket kurmak kolay ama şirketin içeriği, ürünleri, onların geliştirilmesi ki bu bir kozmetik ürün gamı değil mi? Doğru söylüyorum.
Temiz kozmetik diyebiliriz.
Temiz kozmetik sloganınız, mottonuzdu.
Önce ciltle başlıyoruz. Evet.
Bir onu anlatın, sonra da neler ürettiniz, nasıl ürettiniz?
Tabii ki şöyle, önce cilt Mottom buydu benim. Önce cilt, sonra makyaj. Ki makyaj algımda yine çok az ürünle, 2-3 tane maksimum ürünle bir kadının kendi cildini kapatmadan doğal güzelliğini gösterebilmesi. Ama ben hep şöyle tanımlıyorum. Cildimiz bizim tuvalimiz. Tuvalimize ne kadar iyi bakarsak, ne kadar güzel bir zemin hazırlarsak o kadar güzel sanat eserimizi verebiliriz ki gerçekten bunu sanatla da harmanladım. Aynı zamanda bir ressamım da. İlk 3 ürünle çıktım açıkçası. Sene 2020 yılında ilk 3 ürün piyasada yine çok eksikliğini gördüğüm, hiç Türkiye'de olmayan ürünlerdi. İşte akne kurutucu, müthiş bir hücre yenileyici, böyle eczanedeki kremlerin her gün böyle insanlar gidip yaralara sürülecek merhemleri cildine sürüyordu. Kendileri ampullerle karışımlar falan yapıyorlardı o zamanlar ki bunlar aslında araştırmalarımda sonucu cilde zarar veren bir şey. Çünkü komedojenik, yani yağ bazlı, yani bizim yüzümüze uygun değil bunlar. Cilde yaraya merhem ama insanlar yüzleri iyileşsin diye, hani ciltleri, hücreler yenilensin diye bunları kullanıyordu. Ve bende de hep şöyle bir algı geldi. Ben bu eczanedeki kremlerin tüm ham maddelerini bulsam, yani isim vermeyeceğim ama dünya devleri bunlar.
Evet.
Hepsinin üreticilerini, yani o sika dediğimiz, biz sikayı nereden aldığını, hamamelis bitkisini, o hamamelis bitkisini nereden aldığını bulup tüm bu ham maddeleri birleştirip günlük kullanıma uygun, tüm hem cildimizde hem yüzümüzde hücre yenilemesi yapacak bir şifa kremi oluşturdum. Ve gerçekten şöyle söyleyebilirim, bizim Katar ve Katar'daki yolculuğumuzu başlatan da bu krem oldu diyebilirim. Çok etkili. Ürünlerin hepsi çok etkili. Bir de bir pembe seri, dişil bir serimiz. Sadece tüm marka unisex, çünkü insanlar için çevreye duyarlı, hayvana duyarlı, doğaya duyarlı bir marka tasarladım. Sadece cilt bakımı aman satalım geçsin değil de bir farkındalık oluştursun da istiyorum. İnsanlar kendini sevsin, doğayı sevsin. Ben biraz oradan oraya kayabiliyor olabilirim Michael Beyciğim. Siz araya girebilirsiniz ama genel olarak markamızın kurulumu bu şekilde başladı.
Hı hı. Tabii merakla dinliyoruz.
15 tane cilt bakım ürünümüz var. Her cilt tipi
3 taneyle başladınız, 15'e geldiniz 2024 yılında.
cilt, sadece cilt bakımı. Sonra da 5 parçalık bir make-up, vegan make-up serimiz. Yani 2 tane BB'miz var.
Hı.
Bu BB'lerle cildinizi hem kapatabiliyorsunuz hem koruyabiliyorsunuz. İşte o ben diyorum ki lütfen, yani piyasadaki çok ağır fondötenler cilde iyi gelmiyor. Yani cildinizi bozmayın. Temiz içerikler kullandığınızda bir cilt problemi yaşamıyorsunuz veya cilt bakımına gitmeye bile gerek kalmıyorsunuz. Aslında bu aynı bazı sektörlerde vardır bu. Hastayı hasta bırakalım ki bize daima gelsin.
Hmm.
Bizde böyle bir şey yok. Bizde her şeyin doğrusu var. Asıl ciltte bu sivilceleri, komedonları veya birçok cilde yaramayan şeyler kimyasallar. Ben de bu mantaliteden yola çıkarak tertemiz bir kozmetik yaratma tutkusuyla yola çıktım.
Evet.
Hiçbir kimyasal içermiyor. Yani Diğer ürünleri siz 2 senede bitirebilirsiniz ama bizim ürünlerimiz açıldığında 6 ay içerisinde tüketilmek zorunda çünkü tertemiz.
Evet, müthiş bir şey. Akademik Bakış programındasınız. Konuğumuz Dilşat Erdil, Michael Kuyucu ile birlikte konuşuyoruz, soruyoruz ve burada en önemli konulardan bir tanesi şu. Bir kimya mühendisi gibi siz formülleri de belirlediniz. Yani ya da yarattınız. Şu anda bunun altını çizmemiz lazım. Bu ürünlerin hepsi yani normal işte çok büyük ecza ya da ne bileyim kimya, kozmetik fabrikalarının binlerce ya da yüzlerce mühendisinden elinden çıkan formüller sonucunda ortaya çıkan ürünler gibi. Yani bu siz bir taşeron değilsiniz.
Şöyle söyleyeyim. Aynı bu bir marka vardır, bilir misiniz? Sırrı vardır ve hani o ölürse o sır da gidecektir.
Evet.
Şöyle ben aynı zamanda evet ben natürel, şöyle söyleyeyim, temiz kozmetik ve aromaterapi eğitimim de var.
İçecek markasıdır hatta meşhur, evet.
Kremlerimin yağ bazını, yani alt bazını, alt karışımını ben hazırlıyorum. Ama ben aynı zamanda tabii ki de tek başıma bunu yapmıyorum.
Tabii.
21 kişilik dünyanın her yerinde, Kore'de kimyagerim var, İtalya'da var. Çoğunlukla Kore bu arada. İsviçre'de var. Birçok ham maddeciyle, dünya devleriyle, ham maddelerde özellikle. Yani şimdi 600 tane C vitamini formu var. Siz bu C vitamini nereden alıyorsunuz? Birisi 15 bin lira, birisi 300 lira. Nasıl aynı şey olabilir mi bu? Yani ama insanlar ham maddenin kalitesine göre meyve suyuna koyulan C vitaminini de koyabiliyorlar.
Tabii.
Şimdi burada know-how ve gerçekten know-how bir çok önemli ve de en iyi ham maddeciler, işini en iyi bilenlerle çalışmak çok önemli. Şimdi biz bir kremin içerisinde sadece bir tane ham madde değil, 32 tane bileşen bir araya geliyor. Fakat şimdi ben bu yağ bazını hazırlayıp ve hayalimdekini veriyorum, şöyle söyleyeyim. Sosunu ben hazırlıyorum. Sonra alanındaki en iyi kimyagerime teslim ediyorum. Diyorum ki bitmesini istediğim şekil budur. Yani ulaşmak istediğim nokta budur. Şöyle bir hikayemiz var. Mesela Kore'den bir güneş koruyucu formülü satın aldık ve ben onu kimyagerlerimle 19 kere daha revizeledim. Şimdi çünkü hayalimde bir krem var. Ulaşmak istediğim bir nokta var. Tüketicinin, kadınların ne istediğini çok iyi biliyorum. Cildinde asla gün içerisinde ağırlık yapmayan, beyazlık bırakmayan, kusma yapmayan, parlama yağlı görüntü bırakmayan, yani ciltlerini ışıl ışıl gösteren, bunu yakalayana kadar ben devam ettim. Artık 19'da, 18'de pardon, dedi ki kimyagerimiz, Dilşat Hanım lütfen dedi, en iyisi oldu artık, hani çıkaralım lütfen. Ben dedim ki yok, son bir şey daha var, şunu da yakalayalım, çıkaracağız. Ve biz çıktıktan sonra 6 ay içerisinde bu tamamen kullanıcı yorumlarıyla yapılan bir yarışmada biz Türkiye'den tek katılan markaydık. Güneş koruyucu çünkü en zorudur gerçekten. Ve tüm influencerlarda bu bir ibret ürünüdür. Yani Kore markalarıyla yarışacak bir Türk markası bu Diye paylaştı. Bu gurur duyucu bir şey. Genel olarak bu arada influencerlar bize hala bazen bilmiyorlar. Kore markası diye paylaşıyorlar. O da ayrı bir tatlılık ama fuarlarda veya hiç kimse Türkiye'de katıldığımız fuarda bile Türkçe konuşarak gelmiyorlar. Ha, bu bir şeyleri demek ki güzel yapıyoruz, doğru yapıyoruz.
Evet.
Bunun işareti diye düşünüyorum.
Evet ve tabii ki Dilşat Erdil'in bu çalışmaları yurt dışı pazarına da gitti. Katar ve Dubai'de de ürünleriniz satılıyor. Nasıl oldu yurt dışına girmek? Bizim Türkiye olarak yani mesela çok spesifik sektörlerde var ama genel olarak zor yaptığımız bir şey yurt dışına bir marka satabilmek ve kabul ettirebilmek.
Şöyle söyleyebilirim, her emek karşılığını buluyor. Ve bazen siz, Mevlana'nın bir sözü var, çok severim. Sen yola çık, yol sana görünür. O zamanlar yola çıkarken yol çok karanlıktı gerçekten bu arada. Hani bir para vardı, aile, benim babam rahmetli oldu. Ben ailemden hiçbir destek almadım. Tamamen kendi tırnaklarımla açıkçası geldiğim bir noktadayım. Ve o kadar iyi biliyordum ki yaptığım şeyin en iyisini yaptığını. Bir şekilde gerçekten bu bulunuyor. Normalde Katar'daki fuar diğer fuarlardan çok daha farklı. Yani siz başvuru yapmıyorsunuz. Onlar sizi çağırıyor ve bu referansla bir çağrılma modeli.
Çok önemli bir şey bu tabii.
Ve hani oraya, oradaki fuara da hani böyle herkes falan katılmıyor. Zaten Katariler ayrı bir nokta. Royal Family ve oranın en önde gelen aileleri katılıyor. Şeyhler, şeyhalar ve işte yatırımcılar. Eğer onlar o markayı beğenirse diyorlar ki tamam, bu marka bizim ülkemizde satılsın. Ama bu referans konusu da şöyle, ben bir gün arandım, mail geldi önce. Bir inanamadım açıkçası, bir Katar hükümeti tarafından <laughs> exhibition'a davet ediliyorum. Yani böyle bir fake bir şey olabileceğini de düşündüm. Anlamadım çünkü açıkçası gerçekten. Aradan bir hafta geçti, menajerim arandı. Biz Dilşat Hanım işte Katar hükümeti olarak Katar Exhibition'ımıza davet ediyoruz. Tüm işte uçakları biz organize edeceğiz. Dilşat Hanım hani markasıyla birlikte şu şekilde bize referans gösterildi. Bu ülkede, Türkiye'de bu işi en iyi yapan kadın budur.
Müthiş bir şey bu.
İşte bu emeğin karşılıksız kalmadı. Evet, müthiş bir şey gerçekten.
Evet.
Hani inanamadım, inanamadım.
Hı hı.
Eşyaları gümrüğe gönderdik. Gümrükte takıldı eşyalarımız. Ben sadece bir valiz elimde aldığım eşya kadar ürünlerle gittim. Ve onlar bana bir saatlik bir vakit ayırmışlar. Bir röportaj, bir konuşma, bir sunum. Ve orada olan herkes de yatırımcılar var. Yani bir sürü en önde gelen zaten Katar hükümeti sürekli yatırımlar yapıyor. Ve bizim markamızda hem vegan hem temiz içerikler ve aynı zamanda da helal bir marka. Yani helal sertifikası taşıyor. Bu onlar için de çok önemli bir şey.
Tabii.
Velhasıl konuşma sonrasında 8 tane yatırımcıyla biz masaya oturduk. Yani ayrı ayrı zamanlamalar, 8 tane yatırımcıdan teklifler geldi. Birisiyle el sıkıştık, artık Katar pazarına giriyoruz dedik. Fakat daha da ilginç şeyler oluyor. Şimdi şöyle mesela, bir de biz orada bir markaya girdik. İsmini söyleyebilecek miyim bilmiyorum ama Dünyanın en iyi lüks marka store'u, lüks brandler store'u, dünya devi olarak geçiyorlar.
Hı hı. Evet.
O fuarda o gün bir tane şeyha bizim ürünlerimizden birini alıyor. Birkaçını alıyor daha doğrusu. Bir gün sonra yardımcısı geliyor ama ben kim olduğunu bilmiyorum açıkçası. Hani aldı verdim. Bir gün sonra geliyor, diyor ki asistanı, hanımım 300 tane bundan istiyor. Yok ki.
<laughs> Yok yok.
<laughs> Yok, valizle geldim yani o kadar olduğu kadarı. Meğersem Royal Family'den, yani oranın asillerinden, kraliyet ailesinden şeyha ve kendisine Londra'da 27 bin dinara özel bir cilt bakım kremi yaptırıyormuş.
Hmm.
27 bin dinar demek o zamanın parası 5 ile çarpıyorduk. Şu an daha da yüksek oldu. 4-5 ile çarpıyorduk. İnanılmaz. Demiş ki sabah uyandım, nasıl olabilir? Birebir cildimde aynı etkiyi hissediyorum.
Hmm.
Çünkü gerçekten ürünlerimiz kullanıldığı andan itibaren etkisini hissettiğiniz ürünler. En önem verdiğim şey o. Çünkü kozmetikteki en büyük insanların can acısı hayal kırıklıkları. Sürekli al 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 al, işe yaramayan ürünler, al al al.
Tabii.
Bunu bildiğim için açıkçası buna çok önem veriyorum. Hemen etkisini görebilsinler. Ve sabah uyandığında bu hissi ve o da diyor ki bizi bu marka buraya, o da aynı zamanda sürekli en çok alışveriş yaptığı oranın VIP listesindeki bir müşteri. Harbiye diyor ki bu marka buraya gelsin, burada satılsın. Katar'daki <laughs> partnerimiz dedi ki nasıl olur Türkiye'den, yani nasıl olur kendi bağlantıları olmadan biz bu marka buraya giriş yaptı.
Evet, müthiş, evet.
İyi olan şey konuşuyor.
Konuşuyor. Doğru. İyi olan şey mutlaka hedefine ulaşıyor. Şimdi az önce lüks marka dediniz. Şimdi enteresan bir şey var. Sizin ürününüz de ilk önce lüks marka statüsüne giriyor mu? Bir de biraz lüks marka nedir anlatır mısınız? Çünkü lüks marka Türkiye'de farklı anlaşılıyor. Bir de gerçekten nedir yani lüks marka? Statü mü?
<laughs> Yarayan kadar.
Kalite mi?
<laughs>
Nedir yani? Statü mü kazandırıyor? Yoksa gerçekten de çok kaliteli bir ürün mü var? Fiyatı yüksek olduğu kesin.
İçerik, her şey. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir sahil kenarında balık ekmek de yeriz. Tamam, onun da keyfi farklıdır.
Hı hı.
Onunla da doyarız ama veya hamburger yeriz. Hatta direkt fast food diyeyim ben buna. Çünkü çoğu ürünler fast food, tamamen fast food. Fast food yiyip doyarsınız ama cildinize veya vücudunuza hiçbir katkı, aksine zarar verirsiniz. Lüks olan her şey iyi olmak zorunda değildir. Fakat eğer markanın arka tarafındaki, yani şunu söylemek istiyorum, marka bilinirliği ve artık ulaşılır. Çünkü bazıları da var diyor ki dur ben hani hiçbir şekilde lüksün altını doldurmadan ben lüksüm bu kadar paraya satıyorum diyor. Bakıyorsun ambalajında yani nerede üretildiği, ne yapıldığı hiçbir şeyi okuyamıyorsun.
Hmm.
Veya eskiden öyleydi mesela, insanlar arka okumuyordu, içerik okumuyordu, bilmiyordu.
Tabii.
Çok büyük markalar çok büyük yanılttı bizi diyeyim öyle.
Kazıklar attı diyeyim ben.
Ya evet yaptılar böyle şeyler.
Evet.
Şimdi artık o lüks markalar mesela şeye çıkanları, kayyum atananları oldu haksız kazançtan dolayı ve işçilerine de mesela bu bir dünya devi.
Hmm.
Ama parfümlerinde çok yüksek kâr marjı, kremlerinde çok çok yüksek kâr marjları, bunları yaparak şey yaptılar.
Yanılttılar insanları.
Evet, şöyle ki aslında artık çoğu lüks kozmetik markaları da tiraj kaybetmeye başladı. Çünkü lüks nedir? İçerik. Bir kere önce içerik. Hangi C vitamini? Yine biraz önce geldiğim konuya geliyorum. 600 tane C vitamini var. Hangi C vitamini formunu taşıyorsun içerisinde? Hangi hyaluronik asit taşıyorsun? Retinolün hangi formunu taşıyorsun? Ve içerik. Genel olarak dünyada %95 markalar 2-3 içeriği geçmemeye çalışırlar. Bazıları hatta daha da uygun fiyatlara getirmek için bir, bizler azcıyız, özüz falan. Ama önemli olan şey tamamen harmonize olmuş içerikler ve bu içeriklerin, ham maddelerin kalitesi.
Evet.
Şimdi bizim her bir ürünümüzde en az, benim böyle bir numaralar da var ürünlerimin yanında. 9 yazıyor. Hep şunu söyledim. En az 9 içeriğimiz var. Ve ben şöyle bir marka felsefesi yarattım. Açıkçası tam lüks de demiyorum. Bu da yine Deauty gibi benim betimlediğim bir terim. Reachable luxury, yani ulaşılabilir lüks.
Evet.
Bunun nedir farkı? Şimdi formüllerim çok lüks. Formüller tamamen bu işte mesela Katarlı Şeyhan'ın aldığı 27 bin dinarlık bir formül. Ama ben bunu altın ambalaja, varaklı bir ambalaja koymuyorum. Ben bunu sustainable, yani sürdürülebilir, doğaya zararlı olmayan, çevre dostu bir ambalaja koyuyorum. Daha uygun ve daha pratik tüplere koyuyorum ki aslında tüp olması da çok daha hijyenik. Çünkü mesela kremi açarsınız, bir parmağı sürdüğünüz noktada bile eğer o krem içerisinde koruyucu yoksa bir sürü bakteri üretmeye ve oksitlenmeye başlıyor bile. Yani aslında en hijyen, en doğru tüpün içerisine pahalı bir formül yerleştiriyorum. Diyorum ki bakın bu ulaşılabilir lüks. Felsefem açıkçası budur. Tam lükse de konumlandırmadım markamı.
Evet.
Altın varaklı ambalajlarla da süslemedim. İşte belki çok uygun olan ürünler alanlar bir iki ürün almasın, azıcık parasını biriktirsin, iki ürün alacağını bir ürün alsın diyorum. Veya çok lüks adı altında kendi cildine yaramayan ürünleri kullanacağına buna geçsin. Biz aslında o şekilde büyüyoruz. Bizim büyüme stratejimizde hep o oluyor. Çok isimler kullanamadığım için sürekli kesmek zorunda kalıyorum tabii ki ama o ürünleri kullananlar, zamanında o ürünleri kullananlar diyorlar ki biz ne yapıyormuş cebimiz yani hani yanıyormuş.
Tabii. Evet.
Diğerlerinde kullananlar diyor ki biz bunlardan bir sürü alıyorduk, hiçbir işe yaramıyordu. Şimdi bir tane Deauty alıyoruz, bitiyor. Hedefim de buydu. Herkese ulaşabilmek, bu şifayı herkese verebilmek açıkçası. Lüks dediğimiz zaman sadece %3, %5'lik bir kesimi kullanıyor oluruz ve bu da bence hani amacı şifa vermek olan birisi için doğru bir yol değildi. O yüzden herkese ulaşmaya çalışıyorum.
Evet, dolayısıyla yani bu o zaman lüks bir marka ama lüks marka konusunda istediğiniz gibi ambalajdır bilmem nedir o daha da ambalaj daha da böyle paketlenerek aşırı lüks olup birazcık da kazıklanabiliyor insanlar. Siz diyorsunuz ki biz ürünü verelim, ambalajı da normal olsun.
Ambalajlarımız bu arada inanılmaz seviliyor. Erkekler diyor ki biz ilk defa hayatımızda rutin kazanabildik. Çünkü çantaya atılabiliyor, hafif, kolay, kırılmıyor, çatlamıyor, patlamıyor.
Evet.
Dolayısıyla hedefim zaten her gün kullanılabilecek rutinde insan hayatına her gün dokunabilebilecek şifalı ürünler yapmak. Ve ambalajlama konusunda da o ağır, zaten o artık taşımak istemiyorsunuz. Ne seyahate, ne çantanızda, ne hiçbir yere.
Tabii, tabii.
Hem çok daha pratik.
Abartılı ambalajlar artık aslında evet biraz gitmesi gerekiyor.
Gitti.
Ve son olarak programımızda şimdi meraklılara ne tür kozmetik tüyolarınız olabilir? Birazcık da bu konunun uzmanı olarak ve bu konuda gerçekten de kaliteli iyi ürünler üreten bir kişi olarak.
Şunu söyleyebilirim. Öncelikle her gördüğünüze inanmayın. Özellikle maalesef üzülerek söyleyeceğim ki birçok marka 5 liralık ürünler yapıp 50-100 milyonluk influencer reklamları yapıyor ve bunlar 3 sene sonra yok oluyor. Bu markaları bir daha görmüyorsunuz. Çıktığı zaman ama herkesin elinde görüyorsunuz.
Evet.
Bir kere herkesin elinde gördüğünüz markaya gerçekten bir uzaktan bakın. İçerik okuyun. Rica edeceğim. İçerik okuyun ve artık bu saatten sonra diyorlar ki çok kafamız karışıyor Dilşat Hanım, çok da marka çıkıyor. Ne yapabiliriz? Güvendiğiniz içeriklere gidin. Güvendiğiniz insanlara. Yani ben hep onu söylüyorum. Bizim markanın inanılmaz böyle hani birden çıkış hikayesi yok. Biz böyle yavaş yavaş word of mouth dediğimiz marketing stratejiyle, işte kulaktan kulağa fısıltı gazetesi denir ya, fısıltı gazetesiyle büyüyoruz ki bence en etkilisi de budur.
Tabii, tabii.
Hep şunu söylüyorum, Boğaziçi'ne de konuşmaya gidiyorum, Yıldız Teknik'e de böyle öğrenciler bakıyor, gözleri pırıl pırıl, bir şey alalım. Diyorum ki gerçekten önce yaptığınız ürünün en iyisini yapın. Ondan sonra hani herkes diyor ki herkes çok yüksek marketinge ayırıyor, ürüne ayırmıyor. Bu da yanlış. Güvendiğiniz ürünleri alın. Sadece birileri kullanıyor diye bunları alıp kullanmayın. Cildinizi çok iyi tanıyın. Cildinizi gerçekten iyi tanıyın. Cilt tipiniz ne? Bizim markamızda bu kullanım kolaylığı da var. Renkler bir cilt tipi veya cilt problemini anlatıyor. Ha ben kuruyum. Kuru mavi demek. Mavi ne demek? Nem serisi. Nem serisine maviye gideceksiniz gibi. Cildiniz erkekler tıraşlar oluyor. Sürekli tıraş işte veya atopik egzama, dermatit, bunlar yeşil seriye gidecek. Direkt iyileştiriyor. Gibi gibi kendi ciltlerini tanımaları, kendi cilt problemi veya tipine göre ürün kullanmaları ve en önemlisi de şunu söyleyeceğim, iyi kalmaları. Kalplerinin iyiliği. İyi bir kalp en güzel kıyafettir. İyi bir gülüş en güzel aksesuardır. Cildinize zaten bu bakımı yaptıktan sonra, kalbinize niyetiniz iyi olduktan sonra içten dışa ışıldıyorsunuz. Bunu yapmak için de kendinizi sevmeli, kendi rutinlerinizde kendinize dokunurken, kremlerinizi sürerken ay kendimi çok seviyorum, çok güzelim ve olumlamalarınızı da yapmayı unutmayın. Işığınız daim olsun.
İçten dışa ışıldayın.
Evet, güçlü Deauty kadını Dilşat Erdil. Çok teşekkür ediyoruz programımıza bu verdiğiniz tüyolar ve güzel projelerinizi hayata geçirmeniz. Dilerim bütün Türk kadınlarına sizin bu kadın girişimci yönünüz ilham olur ve sayınız daha da artar ve uluslararası başarılara imza atarız. Dolayısıyla nice güzel başarılara diliyorum size.
Çok teşekkür ediyorum Michael Bey. Harika bir sohbetti. Davetiniz için de çok teşekkür ediyorum. Sevgiler.